HRT yani hormon replasman tedavisi herkes için güvenli mi? Kimler yapmalı, kimler uzak durmalı, nelere dikkat edilmeli? Bugün bunu konuşacağız. Hormon replasman tedavisi özellikle menopoz ve perimenopoz döneminde kadınların hayat kalitesini ciddi anlamda arttırabilir. Ancak her tedavi gibi doğru kişi, doğru doz ve doğru takip ile uygulanmalıdır. Öncelikle HRT mutlaka uzman bir hekim tarafından başlatılmalı. Genellikle kadın hastalıkları ve doğum uzmanları, endokrinologlar veya hormon tedavileri konusunda deneyimli dahiliye uzmanları bu alanda yetkindir. Tedavi kişinin yaşına, hormon seviyelerine, mevcut sağlık durumuna ve risk faktörlerine göre kişiselleştirilir ve mutlaka takip edilmelidir. Başlamadan önce hastanın ayrıntılı değerlendirilmesi gerekir. Kan değerleri, özellikle östrojen, progesteron, tiroid ve diğer hormonlar, meme, rahim ve overlerin durumu, kardiyovasküler riskler ve aile öyküsü, kemik yoğunluğu ve metabolik durum mutlaka tedavi süresince düzenli takibi şart olan parametrelerdir. Östrojen ve progesteron dengesi titizlikle izlenmeli, gerektiğinde doz ayarlamaları yapılmalıdır. Yan etkiler veya riskler ortaya çıkarsa tedavi planı yeniden değerlendirilir. HRT'nin faydaları var. Bu faydalar hangileri? Bir kere sıcak basmalarını azaltır, uyku kalitesini arttırır, kemik sağlığını korur, ruh hali dalgalanmalarını dengeler, cinsel isteği destekler, kalp damar sağlığını önemli ölçüde destekler ve düzenler. Ancak dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? HRT bazı kadınlarda tromboz, meme kanseri veya kardiyovasküler riskleri arttırabilir. Tedaviye başlamadan önce risk fayda analizi çok önemlidir ve mutlaka yapılmalıdır. Doğal bitkisel destekler, frekans terapileri ve yaşam tarzı düzenlemeleri tedaviye destek olabilir. Örneğin magnezyum, omega 3 ve adaptojenler hormonların dengelenmesine yardımcı olabilir. HRT bilimsel olarak kanıtlanmış etkileri olan bir tedavi şeklidir. Lütfen unutulmaması gereken bir konu var. Tedavi kendi başına uygulanmamalı, her adım hekim gözetiminde olmalıdır. Yanlış kullanım veya kendi kendine başlanması ciddi sağlık riskleri doğurabilir. Tedavi süreci beden, zihin, ruh dengesini destekleyici uygulamalarla zenginleştirilebilir. Hem hormonlar hem de genel yaşam kalitesi olumlu yönde bu durumda etkilenmiş olur. HRT ile birlikte uygun beslenme, egzersiz, stres yönetimi, uyku yönetimi ve frekans terapileri desteklenirse kadınlar hem fiziksel hem de zihinsel olarak çok daha dengeli menopoz dönemini atlatabilirler. HRT ciddi bir tedavi yöntemidir ve doğru kişi, doğru hekim ve doğru takip ile uygulandığında yaşam kalitenizi arttırabilir. Kendinizi dinleyin, bedeninize kulak verin ve bu süreçte yalnız olmadığınızı bilin. Bu içerik hoşunuza gittiyse kanala abone olun, videoyu beğenin ve yorumlarda da sorularınızı paylaşın. Kendinizi ve hormonlarınızı tanımak bir yolculuktur. Birlikte öğrenelim. Unutmayın, menopoz bir hastalık değildir. Yönetilmesi mümkün olan bir süreçtir kadın hayatında ve bu hayatı çok güzel kılmak için sadece hormon alarak değil, yaşam kalitenizi de tekrardan gözden geçirerek destek verebilirsiniz. Teşekkür ederim.